Mavi balonla gelen dostlar. Babası küçük Emre'yi kasabada yapılan şenlikleri izlemek üzere şehir meydanına götürmüştü. Baharın ilk günlerinde mis gibi kokan çiçekler, pırıl pırıl masmavi gökyüzü ve rengarenk erik, badem ağaçları, papatyalar, gelincikler, sümbüller kendi türlerini temsil eden bayraklar gibiydi. Çocukların birbirlerine doğru koşturmaları, kuşların ağaç dallarında cıvıldaşmaları insanı bambaşka ufuklara götürüyordu. Emre kendisine düşen hissesiyle bu şenlikte çok eğlenmişti. Babası onun mutluluğunu gördükçe mutlu oluyordu. Çocuklar rengarenk balonlar satın alıyorlardı. Emre de babasından balon istedi. Baloncudan uçan mavi bir balon aldılar. Babasının aklına çok güzel bir fikir geldi. "Bak oğlum, ister misin bu balona senin ismini yazalım, sonra da bırakalım gitsin." Emre şaşırarak, "Ama neden babacığım?" Baba çocuğun gözlerine sevgiyle baktı ve cebinden bir kağıt çıkarttı. "Şimdi bu kağıda senin ismini, adresini, yaşını, günün tarihini yazarak bunu balonun ipine bağlayacağım. Eğer senin gibi bir çocuğun eline geçerse, kim bilir, belki de gelir, seni bulur, arkadaş olursunuz." Bu fikir Emre'ye çok ilginç geldi. Ellerini çırparak sevinç çığlıkları attı. Babası Yahya Bey notu yazdıktan sonra balonun ucuna bağladı. Balonu Emre'ye verdi. "Haydi oğlum, balonu bırak." Emre bir an tereddüt etti. "Hadi oğlum, sana tekrar balon alacağım." Çocuk bir anda balonu bırakıverdi. Süzüle süzüle yükselen balonun ardından baka kaldı. Balon bir süre sonra gözden kayboldu. Babası Emre'ye yeni bir mavi balon aldı. Aradan birkaç gün geçmişti. Kasabaya birkaç kilometre uzaklıkta bulunan bir köyde oturan Fazlı, tarladan gelirken gözü yerde gördüğü mavi patlak balonun ucundaki iri harflerle yazılmış nota ilişti. Merakla onu yerden aldı. Notta şunlar yazıyordu. "Benim adım Emre. Altı yaşındayım. Bu notu babamla kasabamızdaki şenliklerde yazıyoruz. Sen benim yaşımdaysan bu adrese gel, tanışalım." Ayrıca altta ev adresi yazılıydı. Notu okuyan Fazlı gayri ihtiyari tebessüm etti. "Bu bizim ufaklığın hoşuna gider," diye mırıldandı. Yürümesini hızlandırarak eve ulaştı. Bahçede bisikletiyle uğraşan oğlu Yasin'e, "Bak oğlum, sana ne getirdim."
Çocuk merakla babasının cebinden çıkardığı patlak balona baktı. Bir anlam veremedi. Bu ne baba? Fazlı oğluna balonun ucundaki notu göstererek, bu üç gün önce senin kadar bir çocuğun babası tarafından yazılan not. Ne yazıyor? Bizimle tanışmak istiyorlar. Fazlı notu oğluna okudu. Bu balonla tanışma fikri Yasin'e çok ilginç gelmişti. Peki tanışacak mıyız baba? Fazlı gülümsedi. Bilmem ki, belki de tanışırız. Bulundukları köy ilçeye çok yakındı. Yasin Emre'yi merak ediyor, aynı zamanda Emre de babasına balonu birinin bulup bulmadığını soruyordu. Yasin'in hemen hemen bütün düşüncesi bu notta toplanmıştı. Emre'nin nasıl biri olduğunu merak ediyor, onunla ilgili hayaller kuruyordu. Bir kahvaltı sırasında babasına rica etti. Oraya gitmek istiyordu. Annesi Saadet Hanım da Yasin'i destekliyordu. Ne olacak sanki bey? Gidip tanışıverin. Belki de iyi insanlardır. Kim bilir, bakarsın bu bir dostluğun başlangıcı olabilir. Bu sırada kardeşi de atıldı. Ne olur baba, gidin tanışın onlarla. Sonra da hep birlikte buraya gelin. Fazlı kararlı bir tavırla, tamam oğlum, yarın ilçede pazar kuruluyor. Hem gider onlarla tanışırız hem de pazardan alışveriş yaparız. Ertesi gün Yasin hazırlandı. Sepetli motosikletle kasabaya gittiler. Adresi bularak kapının zilini çaldılar. Kapıyı Yahya Bey açmıştı. Buyurun, birini mi aradınız? Fazlı, şey, siz Yahya Bey misiniz? Evet, benim adım Yahya. Fazlı cebinden patlak balonu çıkararak, o halde bunu siz yazdınız. Yahya Bey gülerek, evet biz yazmıştık. Buyurun, buyurun lütfen içeriye gelin, diyerek Yasin'in başını okşadı. Oturma odasına doğru seslendi. Oğlum bak, misafirlerimiz var. Emre merakla koştu. Yahya Bey onları salona alırken, biliyor musun oğlum, bunlar balonla gelen dostlar, dedi. O günden sonra Yasin ve Emre çok iyi arkadaş oldular.